Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün başlığı herkesi memnun ettim, kendimi unuttum. Evet, bugün içsel dedektiflik görevimiz esnasında herkesi memnun etmeye çalışırken kendi sınırlarını ezip geçen o tatlı görünümlü ama enerjiyi içten içe emen bir sabotörle tanışacağız. Bu sabotörün adı Pleaser. Pozitif zekayı konuşuyoruz birkaç bölümdür. Shirzad Kamine'nin bir modeli bu. Bunun içinde de bir ana sabotör var, bir de yardımcı sabotörler söz konusu. Bu sabotörlerden bir tanesi de Pleaser. Evet, biraz isterseniz detayına inelim. Kimmiş bu Pleaser? Ne yapar, ne yapmaz? Pleaser aslında bu memnun etme, herkesi memnun etme sabotörü. Herkesi memnun etme arzusu nereden geliyor? Hayır diyememe sendromu da bunun içinde. İçten içe kırılma da var bunun içinde. Ayrıca kendi ihtiyaçlarını erteleme var, gizli öfke var, tükenmişlik hissi var, aidiyet var, hepsi var. O yüzden eminim kendinizden de bir şeyler mutlaka buluyorsunuzdur. Arka tarafta ne çalışıyor? Sevilmek için ihtiyaçlarımı bastırmalıyım. Mesela programlardan bir tanesi. Başkasına hayır dersem bencil olurum. Bu başka bir program olabilir. Destek olmak zorundayım yoksa değerli değilim. Evet, yine nereden geliyor? İşte arka taraftaki aslında yine 07'den geliyor bu mevzu. Bir yerlerde yine o 07 döneminde biz ancak bunu linklemişiz. Linkliyor zihin daha doğrusu. Bir şey yaşanıyor. Herhangi bir olay yaşanıyor. Ebeveynlerde veya işte ilk öğretmenlerde caretaker'lar diye geçiyor. Bu caretaker'larda bir olay yaşanıyor ve zihin diyor ki bir dakika. Ben ancak yardımcı olursam sevilirim. Mesela bir olay var. İşte o olayla ilgili sen kardeşine destek ol. Kardeşine destek oldun. Çok sevildin. Ha bravo, aferin sana, alkışlıyorum seni. Yorumu geldiği zaman zihin diyor ki okey, ben o zaman destek verirsem ancak seviliyorum. Ben eğer ki başkalarını önceliklendirirsem seviliyorum. Ben yardımcı olursam ancak değerli olurum gibi bir zihin bir program atıyor. Ve bu programda artık kendini düşünmeyen ama hep dışarıyı düşünen bir programa dönüşüyor belli bir süre sonra. Bu da hayat boyu devam ediyor. O yüzden bu çok klasik programlardan bir tanesi. Kadınlarda ben çok gözlemliyorum programı. Doğal olarak hani dişil enerjinin zaten verici bir tarafı var. Bu dişil enerjiyle de çok aslında örtüşen bir sabotör bu. Yani fazla vermeyi hep aslında konuşuyoruz. Zaten doğal dürtü, doğal gücün, kadının doğal gücü zaten hani bunu veriyor olmak, bu tür sevgiyi, desteği veriyor olmak onun gücü.
Şimdi biz daha çok hep fazlasını konuşuyoruz. Yani benim hayatımı aslında negatifte etkiliyor mu? Bu ibre negatife geçiyor mu aslında? Yoksa bir yere kadar çok önemli bir güç. Alma verme dengesinin olması, kadının gücü, yani dişil enerjinin gücünü hep konuşuyoruz. İş hayatında özellikle son yıllarda çok büyük ihtiyaç dişil enerji. Çünkü çok maskülen bir enerjiyle bugünlere geldi iş hayatı, ekipler, toplumlar. Şimdi artık bunun bir balansa gelme dönemini yaşıyoruz. Artık dişil yükselişte, kapsayıcı enerji yükselişte. Efendim işte psikolojik güvenlik diyoruz. Bu da aynı şekilde kapsayıcı bir bakış. Bağ kurmak diyoruz programlarda. Bu da yine dişil enerjinin gücü. Büyük resme bakabilmek, şefkat, bunlar hep dişil enerjinin konuları dikkat ederseniz. O yüzden illa böyle dişil dediğimiz zaman hani işte erkeğin içindeki dişillik falan falan gibi şeyler olarak düşünmeyin. Bunu yin yang olarak düşünün. Ne kadar yang varsa ne kadar da yin olacak yani. Hani mevzu burada. Şimdi buradaki konu yine şurada aslında biz ne kadar memnun, başkalarını memnun etmek için kendimizi ne kadar yok sayıyoruz? Yardım ederken suçluluk mu duyuyoruz yoksa sevinç mi hissediyoruz? Bu aslında buranın ana konusu. Buralara çok fazla kendimizi çok verici bulduğumuzda belli bir yerden sonra tükenmişlik geliyor bunun arkasında. Aslında işte her şeyi verdim, elimi verdim, kolumu kaptırdım vesaire gibi yerlere gidiyor konu. O yüzden bunu fark etmek buradaki kritik konu. Yine pozitif zeka kafasında bilge zihne geçme durumu var. Bilge zihne nasıl geçiyoruz? Yine bir nefesle geçiyoruz. Bir kere derin nefesle geçiyoruz. Eğer böyle bir durumda kendimizi buluyorsak önce derin bir nefes alıp içimizden şu cümleyi geçirmek. Benim sınırlarım başkasının beni sevmesine engel değil. Çünkü burada genellikle sınır konusu söz konusu oluyor. Hayır diyebilmek, sınır çizebilmek. Bu pleaser'ın önemli konularından bir tanesi. Bu nefes aldıktan sonra ben gerçekten hani nerede sınırımı çiziyorum? Neye evet diyorum, neye hayır diyorum? Bunu belirlemek. Bu benim buradaki dediğim evet sevgiyle mi linkli bende? Yoksa ben işte değerli hissetmek için mi evet diyorum bu durumda? Yoksa ben işte sevilmek istediğim için mi ben bu projeye hayır diyemedim? Bu işe hayır diyemedim? Bunların hepsi aslında arka tarafta çalışacak ve sorulabilecek sorular. Ne olabilir başka? Buradaki konu, ana konu sevilmek için değil, gerçek olmak için yaşamak buranın ana konusu olur. Çünkü eğer siz bu konularda kendinizi yakaladıysanız bilin ki yalnız değilsiniz. Hepimizde biraz pleaser'lık var. Ama artık içimizdeki bilgeyle bir anlaşma yapma zamanı, benim ihtiyaçlarım da değerli deme zamanı. Çünkü benim ihtiyaçlarımı ben eğer yok sayıyorsam o zaman bu bende belli bir süre sonra tükenmişlik sendromuna götürüyor beni. Burada birkaç soru olabilir sormak için kendimize. 1. Hayır dediğinde suçluluk hissediyor musun? Pleaser kimliğini bırakmak için ilk hangi adım atmak istersin? Ve 3. En son kendine rağmen Ne zaman evet dedin? Evet. Bugün neleri konuştuk? Pleaser kimliğine baktık. Pleaser sabotörüne. Nedir? Ne yapar? Hayatımıza etkisi nedir? Projelere etkisi nedir? Biraz bunlar üzerine gezindik. Kaynağı nedir? Biraz oralara baktık. Neler düşünüyorsunuz? Bizi takip edip çevrenizle paylaşırsanız çok seviniriz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.